Herkese merhaba. Ben Davut.
Ben Ertuğrul.
Bugünkü oyunumuzun devamını çekeceğiz. Bir bakalım. Önce nereden başlayalım Ertuğrul?
Bence e, günlük hediye.
Önce günlük hediye. Bakalım neler varmış.
Günlük hediyeye.
Günlük hediyemize giriyoruz.
Dükkana bir şey mi gelmiş?
Dükkana mı?
Evet. Bana gelmiş.
Dükkana hani nerede?
Bir yana git.
Bura mı?
Bak burada. Aa, üç tane açmadın mı sen?
Evet. Hayır.
Aa.
Aa, şimdi.
Bence Kenji çıkar bak.
O Süper Ender çıktı.
Bundan, bundan Kenji çıkarsa çok güzel olur bak.
Oha, destansı çıktı lan.
Efsanevi. Hadi be.
Hadi be. Altı.
Hızlı hızlı bas bunu.
Basıyorum basıyorum basıyorum. Gizemli.
Bak ben sana ne dedim?
Woo!
Bende bu var bu arada.
Yeni kostüm.
Ben sana dedim işte hızlı hızlı bas diye.
Evet, hızlı hızlı bastım. Ertuğrul dinledim, hemen çıktı.
Ben edinler oyun. Oyun
Başka bir şey kalmadı burada. Şimdi günlük hediyelerimize bakalım. Evet Ertuğrul Bey.
Bak bende de var. Çok güzel durmuyor mu?
Oo, Ertuğrul var. Çok güzelmiş. Şimdi başlıyoruz. Bakalım ne varmış. Ender.
Evet. Neredesin? Ha.
Hı.
Bu arada sen e, biriktirirsen dokuz bin dokuz yüz olursun bu arada.
Evet. Aha. Destanlı. Ne çıkacak?
Hızlı bas.
Hızlı basıyorum ve
Destansı çıktı. Bak bak. Bu dokuz yüz yirmiyi alırsan bir çıksana.
hmm, dokuz yüz.
dokuz yüz yirmiyi alırsan e, bu açılıyor.
Evet, bu açılıyor.
beşte Leon'a katı, katıyor.
Evet.
Hangisini seçersen. Abi şu karakteri de göster.
Hı.
Hayır şu ne şu. Yana git sen.
Aa!
Bence bak.
Şunu aç.
Şey aç. Ee, Leon da çok güzel bak.
Ambarı açacağım ya. Leon mu? Yok ya, ben bunu açacağım.
Değiştireceğim. Bak yana bas.
Evet.
Yana bas. Bak bu.
Aa, ben bunu çok seviyorum ya.
Zaten Leon'un hiper şarjı hiçbir şey aramıyor.
Öyle mi?
Evet. Hiçbir, sadece gizleniyor.
O zaman gizleniyor mu sadece?
Ha. Hiç de güçlendirmiyor zaten.
Şimdi bin altınımızı aldık.
Açayım mı?
Aç. Hadi sıra sende Ertuğrul.
Ender kesin değil mi?
Evet, Ender. Ertuğrul'un şansı bugün.
Ender.
Şimdi sıra bende.
Benim şansım.
on elması da aldık.
Şimdi sıra bende. Önder ve tüm savaşçılar için güçlü ve puan alıyoruz.
Evet.
Bin altınımızı da burada alıyoruz. Aha, Süper Ender.
Hmm, güzel.
Uuu, tüm. Güzel güzel. Bu da güzel. yüz kredimizi al.
Oo güzel.
Oo, çok güzel.
Bu da güzel. Bunu da açayım mı?
Sen aç Ertuğrul. Hadi Ertuğrul. İnanmıyorum Allah'ım.
Benim niye şansım yok bugün? Bugün şansım yok ha benim.
Ertuğrul.
Bak benimkinde de iki tane var bak.
Bugün Ertuğrul'un şansı yok.
Benden ne çıkacağını bilmiyorum. Ya efsanevi çıkacak birisinden.
Aa, yüz de buradan aldık. Şimdi
İlk bunu aç.
Star diye mi?
Evet. E, en son efsanevi aç.
Efs
En son.
En son mu açalım? Hadi en son açalım.
En son aç. Bundan da efsanevi çıkması normal bu arada.
Evet, neler çıkacak?
Gerçekten efsanevi çıkabilir bu. Süper Ender Eli.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ondan yükseltebiliyorsun. Hiçbir şey değil o.
Ertuğrul şaşıralım biraz.
Oo.
Aa, aa, inanmıyorum. Çok güzel, harika.
Evet.
Evet. Basıyoruz. Geldi.
Tay.
Çok güzel bir şey gelmedi hiç.
Bu ne? Kimin? Jesse.
Jesse'ninmiş.
Bu arada bundan çok güzeldi. Çok kötü deme çünkü bunun hiper şarjı bir tane atıyor ki hiç ölmüyor ki.
Hı. Allah Allah.
Kasaya çok iyi vuruyor.
Kasa.
Evet. Kasa e, ka, kasa oyununda çok iyi.
Öyle mi?
Evet.
E deneyelim bir bakalım şimdi.
Kasa yok ama e, şu an kasa yok.
Hı.
İki, bir gün sonra kasa var.
Aa, bu ücretsiz diyor dükkanda.
Bu var. Bunu al.
Bu mu? Bu mu?
Evet bak ücretsiz. Bunu al. Oo, hepsini alacaksın sen. Efsanevi de var. Bunu ben açayım mı?
Oo. Aç.
Rastgele diye.
Hadi Ertuğrul yaparsın sen. Süper Ender. Oo, iki.
Bak bu çok güzel.
Çok güzel.
Bak benim şansım şimdi yükselmeye başladı. Yükseliyor benim şansım.
Oyun simgesi.
Bu arada bende e, Kan Pro ve Osman Pro var.
Allah Allah.
<laughs>
Aha, iki tane efsane. Oo, aha. Yeni kostüm.
Çan nani, çan nani, çan.
Çana. Çanani.
Daha var senin ne diyen hiper şarj da var.
Hiper şarj da var. Aa.
Bak bence şş'tan baş. S, bundan bas.
Buna mı?
J'den.
J'den.
Evet. Hiper şarj.
Bastım. Hiper
Bak bunun da hiper şarjı çok güzel.
Aa, Penny. He?
Bu ikisinin hiper şarjı çok güzel.
Penny'e geldi. Evet, çok güzel ben de.
Kasada çok iyi oynuyorlar.
Bunu da alalım.
Kasa oyununda. Arkadaşlar bu arada
Bitti. Osman Kan ve
Let's go get him.
benden çıktılar.
Şimdi bizim bakalım bu ne var burada. İsteklere bakıyoruz.
Bu arada
Şimdi bu arada Ertuğrul'a istek atalım.
at.
Atıyorum, attım. Evet.
Bak bana da yeni olan bakalım.
Şimdi bakalım görevlerimiz ne varmış. Aa Ertuğrul, ben görevim.
Benim yeni karakterimde görev var.
Benim de.
İyi güzel.
Ben de bugün görev yapacağım. Hangisiyle yapayım?
Yok.
Var var.
He var.
Nereye gittiler?
Şuraya bas. Üste çık.
Şu mu?
Hayır. Buraya. Şimdi üste çık. Görevli olan a hediye var.
Hadi nerede var?
Bu oda.
Bunda mı?
Bak bir yazıyor.
Evet. Oo, yedi yüz elli var.
Bu arada hediyeler de var bakalım.
Evet bakalım daha kimde varmış.
Belki vardır.
Bunda yok. Burada da yok. Ertuğrul sen de bak.
Don't call me cute. I smell suffering, and I like useful and mostly harmless.
Ne oynayalım Ertuğrul? Çift hesaplaşma mı oynayalım? Hı hı. Ertuğrul çift hesaplaşma diyor.
Pain dealer, soul stealer.
Ve başlıyoruz.
Bak benim
Şimdi bakalım.
You love tunnels.
karakterim böyle ateş ediyor bak.
Only I can hear you scream.
Hmm.
Çok uzağa da ateş etmiyor ama bak.
Evet. Evet. Ama uzun mesafe atıyor sanki Ertuğrul.
Uzakçılardan değil. Evet atıyor ama çok uzun değil gibi bana geldi.
Aha. Öldün mü sen?
Evet kaçmana gerek yok.
Niye?
Kaçma kaçma. Sen yenersin, onlar bot. Ama buz düştüğünden kaç kaç.
Öyle mi?
Şimdi kaç. Şimdi kaç.
Şimdi kaçayım, evet.
Yedi enerjisi var adamın.
Aa geldin sen. Gel.
Hala kaç. Enerji bulacağız.
Hadi bulalım.
Savaşmayalım.
Evet.
Yoksa ölürüz, baksana canımıza ya. Senin canın iki bin sekiz yüz, benimki dört bin
Hmm, baksana. Benimki çok az ya. Benim canım çok az ya.
Benimki dört bin altmış. Hiç enerjimiz yok, dört bin altmış.
Evet ya, hiç enerjimiz yok.
Oğlum hepsini karıllar almış ya. Baksana şunlara.
Oo.
on tane var.
Evet.
Oh.
Lan nasıl vuruyor bana bu? Hmm.
Annemin önünde.
Bu arada ben iki kere, sen bir kere ölmüşsün.
Evet. Tekrar oyuna bas.
Görevin tamamlandı bu arada.
Tekrar oyuna bas.
Tam çıkacaktım ha. Son anda söyledim.
Hadi. Aa.
Çıkış diye söyleyecektim. Son anda söyledim.
Çıkma çıkma.
I smell suffering, and I like it.
Bak, aldım bir tane.
Gördüm.
Bak bunlar bizim bak. Gel şunları yukarıdan yukarıdan at. Şuna yukarıdan yukarıdan at sen. At at at.
Ertuğrul geliyor geliyor. Attım.
Sıkıntı yok. Bizim üç enerjimiz var.
Ertuğrul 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 Ertuğrul. Ertuğrul.
Ben sen onları buraya çek, ben alacağım.
İyi çekiyorum.
Aldım adamı. Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum, çok kötü vuruyor.
Tamam tamam tamam.
Attı. Yapma.
Bu arada Penny olmasaydı kaçardım.
Evet.
Çünkü öldürmüştüm adamı. Tekrar.
Tekrar. Bayağı öldürmüştü ama olmadı ya. Çok üzüldüm ben.
Bir sürü enerji vardı ortada, bir sürü.
Evet. Bir sürü vardı.
Hı hı.
Ben burada canım çok az.
Your creeps are my
iki bin sekiz yüz canım var. Ondan dolayı hemen çabuk ölüyorum.
Sen bunu al. Ben de bunu aldım.
Hangisi?
Ortada, ortada, ortada çok var. Ortaya gel.
Geliyorum.
Sık şunları yukarıdan.
Sıkıyorum.
Sık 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 sık.
You are playing with poison.
Ertuğrul ben burada kendimi saklıyorum. Sen al gel.
Ben savaşıyorum.
Sen savaş, ben burada saklayacağım kendimi.
Bak vuruyorum uzaktan uzaktan, görüyor musun?
Hmm.
Ke- keskin nişancı gibi durmuyor mu?
Evet.
Özel gücümü açacağım. Bunu, bunu koru. Onun üstünden çık. Heh. Bak şimdi. Saldırın askerlerim benim. Saldırın askerlerim.
Ama
Bye. Tekrar.
hı hı, tekrar bas.
Bu arada çok güzel.
Bu arada da çok güzel.
Your creeps are my creeps. You had your fun, now it's my time.
Biz enerji toplayalım, savaşmayalım.
Evet.
Valla bunlar bizi sıkıştırdılar.
Evet çok kötü sıkıştı.
Tekrar. Çıkışa basıyordun abi.
Hmm.
Sen.
Hayır. Ben çıkışa basmam.
Gerçekten. Ama gerçekten.
Çıkışa basmam.
Your creeps are my peeps.
Alamıyorum, orada kaldı.
Like snails and lizards.
Hmm.
Çok kötü vuruyorlar bana ha.
Olmuyor.
Ölme.
Koş koş, canı az.
Canı az.
Benim bebeklerim geldi, koş.
Ben kendimi buradan saklayayım da. <laughs> Ertuğrul sen gelene kadar dur.
Bulut gelene kadar sakla sen.
Evet.
Bulut gelene kadar. Sen burada dur.
Durmuşum ben.
Ya enerji bile almamış.
Yoksa hemen ölüyorum ya. Bunun canı çok az. iki bin sekiz yüz ya.
Bak bir senin üç enerjin var, benim bir canım çok senden.
Tekliyorlar beni. Evet. Aa öldü öldü. Ertuğrul gel buna ikimiz basalım. Bas bas bas. At. Ee, at yapma.
O El Primo benim önüme geçseydi ölmezdim bu arada.
Lütfen. Evet.
Tekrar.
El Primo bizi mahvetti.
Sonuncusu.
Ha? Yok sen iyi, ben yeneceğim. El Primo.
Hmm.
Oh, Kenji en korktuğum karakter Kenji.
Fluffy delights are gonna give you the fright.
Sen bunu al.
Ben Kenji'yi çok istiyorum ya.
Sen onu al. Ben bunu alacağım.
Hı hı.
Adam var. Adam var. Adam var.
Nerede adam?
Burada yanımda.
Aha Kenji onu öldürdü valla.
Bak burada. Ben havuzun üstünden geçebiliyorum bu arada.
Sen bu karakter kaçıncı seviye?
Beş.
beş mi?
He.
Gücü.
Beşinci seviye.
Gücü. Kaç gücü var bunun?
Canı mı?
Hı, canı ne kadar?
dört bin altmış.
Niye bu kadar az?
There's nothing little Mud
Ben de bilmiyorum. Bunun hiper şarjı özel e, on bir leveli e, on bir leveli normalde yedi bin.
Hı. Öyle mi? Hadi.
on bir leveli yedi bin ya da sekiz bindi.
Hı. Evet.
Tekrar. Benim bu arada tekrar görevim oluyor.
Çıkalım.
Please, tell me your life story.
Niye çıktın?
I'll add the ending.
Çıkalım. Arkadaşlar bugünkü oyunumuzda sonuna geldik. Like, like atmayı unutmayın. Abone ol- olmayı da unutmayın. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ertuğrul.
Bye bye.